Adam annesiyle görüntülü konuşma yaparken yurt dışında madende çalışan annesinin arkasında bir altın dağı olduğunu fark etti. Hemen annesine işçileri toplayıp altın kazmalarını söyledi. Başta annesi oğlunun şaka yaptığını sandı. Ancak oğlunun ses tonundaki ciddiyeti görünce birkaç işçiyi topladı. Çok geçmeden işçiler yalnızca değerli kristaller değil, büyük miktarda altın da buldular. Yıllardır adamın anne babası yurt dışında çalışıyordu. Kendisi küçük yaşta bir dadının yanında büyümüştü ve dadının evlatlık kızıyla nişanlıydı. Annesinin altın dağını bulduğunu öğrenince büyük bir sevinçle eve döndü ve haberi dadısına vermek istedi. Ancak eve geldiğinde evlatlık kızın zengin bir gençle sevgili olduğunu gördü. Kız zengin adamla birlikte olabilmek için bağırarak artık bu aileyle bir bağım kalmadı diyordu. Adam öfkeyle onun nankörlüğünü yüzüne vurdu. Evlatlık kız sinirle bir vazo alıp adamın başına vurdu ve zengin sevgilisiyle arkasına bile bakmadan gitti. Adamın başına aldığı darbe o kadar şiddetliydi ki başı zonklamaya başladı. Fakat tam o anda aniden içgörü yeteneği kazandı. Şans eseri yere saçılmış eşyaların arasında değeri 5 milyon dolar olan antika bir Buda heykelinin başını gördü. Heykeli bir antikacıya götürüp değer biçtirdi. Dükkan sahibi heykeli görünce yüksek bir fiyat teklif etti ve hemen satın aldı. Adam aldığı parayı dadısına verdi. Evde bulunan altın dağının gelirleriyle birlikte lüks arabalar ve villalar aldılar. Bir gün evlatlık kız dadısının bir Maybach arabasından indiğini gördü. Onu yeni bir zengin sevgili buldu sanarak kıskançlıktan deliye döndü. O gece utanmadan kapıya geldi ve barışmak istedi. Ancak dadı artık onunla hiçbir bağ kurmak istemiyordu. Kız tam giderken arabayı fark etti. Arabanın yeni kocaya ait olduğunu sanıp üzerindeki numaradan arabayı aradı. Telefonun diğer ucundaki adama baba diyerek ertesi günkü nişan törenine davet etti. Adam mesajı görünce hem sinirlendi hem güldü. Bu gösteriş meraklısı kıza ders vermek istiyordu. Ertesi gün nişan törenine üvey baba rolünde gitmeye karar verdi. Tören başladığında kız uzun süre bekledi ama zengin üvey baba ortalarda yoktu. Sabırsızlanarak onu aradı. Kalabalığın içinde adam telefonu açtı ve herkesin önünde şöyle dedi: "Benim senin gibi nankör bir kızım yok."